Şimdi annem büyük stres altında, hocam bir zararı olmaz değil mi diye soruyor.
Evet.
Botoks nedir?
Ya botoks birkaç tane bir şey yere baktım, işte şey diyordu hani kasların daha az çalışmasına sebep oluyor. O yüzden mesela kırışıklıklar daha böyle bir şey oluyor. Az oluyor. Hani.
Evet, şimdi botoks Clostridium botulinum denen bir bakterinin toksini.
Hı hı.
Bu bir nörotoksin aslında.
Hı hı.
Şimdi biz botoks yaptığımız zaman sinir ucunda kası aktive eden bir taşıyıcı var, bir nörotransmitter var, asetilkolin. Onun taşınmasını engelliyor, onu bloke ediyor. Yani kasın çok basit tabirle anlatmak gerekirse kasın kasılmasını engelliyor. Kas kasılmadığı için de, gevşediği için de sen o mimiğini kullanmadığın için çizgilenme azalıyor, kayboluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yapmış olduğumuz botoks, biz mesela şimdi bir enjektörde, şu enjektörü ver bakayım bana. Kaç diyeceğim? Evet. Şimdi bunda kaç ünite botoks var? Feyza gel yanıma gel. Bu senden gözüktü. Kaç ünite var bunda?
50.
Hayır.
Şeyde mi? Totalde mi?
Bunda kaç ünite botoks var şu anda?
Sıfır. Hocam 50 ünite var onda.
Hayır hayatım. Bunda 20 ünite var şu anda.
20 ünite mi?
Evet. Anlatacağım sana neden 20 ünite olduğunu. Bunda 20 ünite var.
Tamam, evet anladım.
Ben şimdi kızınıza sadece kaş ortasına 20 ünite yapıyorum doz olarak. Normalde bir insanın yüzüne ortalama 40 ünite, 50 ünite yapıyoruz maksimum. Maksimum. Botoksu nörotoksik olabilmesi için, yani zarar verebilmesi için 4000-4500 ünite yapmak lazım. Yani bu yapmış olduğumuz miktarın onlarca kat fazlasını yapmamız lazım. O yüzden nörotoksik etkisi olmaz bu dozla. Zaten sadece belli bir bölge yapacağız. O yüzden endişelenmeyin. Bunun bir zararı, bir yan etkisi ya da alerjik bir reaksiyonu olmaz, oluşturmaz.